Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ın Bedrock sürümündeyim. Görmüş olduğunuz gibi bir sunucudayım. Sunucunun ismi Mineville arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan bir oyun seçeceğim. Herhangi bir oyunda oynayacağım. Evet arkadaşlar, oyunlarımıza bakalım. Burada Dungeons diye bir yer var. Neymiş bir bakalım şöyle. Yaratıklarla savaştığımız bir oyun. Bu Farming Sim diyor. Bu neymiş? Tarla işleriyle falan uğraşıyoruz sanırım. Sanırım dememe bile gerek yok zaten. Her türlü anlaşılıyor. Şimdi burada da Skyblock var. Skyblock zaten bilmeyen yoktur. Böyle zaten yapmışlar. Ağacı kırıyorsun falan fistan. Bu neymiş? Prison. Hapishaneden mi kaçıyoruz burada? Vay. <laughs> Çok güzel yapmışlar ha. Yatak. Yatağa bakacağım. Evet. Kapı da şurada bir yerde. Şurada da polis var işte. Polise bir bakmak istiyorum. Her neyse, bu neymiş? High School. Lise yani. Bu öğretmen mi oluyor? Burada bir şeyler çizilmiş. Burada da kitaplar falan var. Abi çok güzel animasyonlar bunlar ya. Ve son olarak burada ne var? Evolutions. Hayvanlarla alakalı bir oyun olabilir. Şimdi arkadaşlar benim en çok dikkatimi çeken şeylerden birisi aslında şu yaratıklarla kapıştığımız ve burada bir tane de Prison diye bir yer var. Önce bir şu oyuna gireceğim. Bakacağım duruma göre. Şimdi arkadaşlar pusulayı açıyorum. Buradan Dungeon Simulator'a giriyorum. Sunucu bağlantısı kesildi dedi. Evet arkadaşlar, tekrardan Mineville siteye girdim. Şu Prison'a bir bakalım. Girebiliyorsak girelim. Pusulayı açtım. Buradan Prison'a basıyorum. Evet arkadaşlar, Prison'a giriş yaptık. Bu neymiş? Kapattım bunu. Ne yapacağım şu an ben? Bunlar nereye gidiyor böyle? Oyunun bayağı bir kastı şu an. Bayağı bir kastı. Ben bir oyun ayarı yapmayı deneyeceğim. Kasmaları azaltmak adına. Buradan güzel gökyüzünü kapattım. Süslü grafikleri kapattım. Zaten chunkları en düşükte. Başka bir şey yapmama gerek yok herhalde. Bir de ekran animasyonlarını kapatalım. Başka bir şey yapmama gerek yok. Evet arkadaşlar, buralarda bir dolaşalım. Ama oyun çok kasıyor ya. Yani gerçekten bayağı bir kasıyor yani. Evet arkadaşlar, buradan Galaxity adlı bir server'a giriş yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi Galaxity adlı bir server'a giriş yaptım. Görmüş olduğunuz gibi insanlar burada dolaşıyor. Ve sanırsam bu ekran sayesinde bir oyuna gireceğiz. Ve görmüş olduğunuz gibi hangi ekrana bakarsam ona göre oyun seçecek. Şimdi eğlence yazıyor. Games'e bir tıklayalım. Tamam, tıkladım. PvP, bir dakika. PvP denenebilir mi acaba? Deneyelim mi? Tamam, PvP'yi seçtim ve şu an bekliyor sanırım, açılacak. O arada şurada bir araba gördüm, ona bakacağım. Şimdi oylama istiyor bizden. Şöyle tıklayalım. Ben bu haritaları bilmiyorum, o yüzden bir dakika. İstediğimi seçip girecek miyim acaba? Ha, başlıyor. Şu an başlıyor arkadaşlar. 3, 2, 1. Başlıyor. Evet, başladı sanırsam.
Şimdi başladı. Evet. Koşmamı istiyor. Bir saniye. Rush dedi. Bu arkadaşla vs mi atacağız? Yo. Rush. Ortaya falan mı gitmem gerekiyor? Bu benim takım arkadaşım herhalde. Şimdi burada ben ne yapacağım? Ha, bu kutuyu açmam gerekiyor. Evet, buradan kılıç çıktı. Zırh çıktı ve buradan oklar işimi görecektir. Şöyle alayım. Camları da alıyorum. Burada bir çantamız var. Şöyle zırhlarımızı giydik. Bakıyorum ne verdi. Ben zırhı üstümde göremiyorum ama zırh barımda dolmuş birazcık. Evet, burada bir şalkır kutusu var. Buna bakalım. Ya işimi görecektir zaten. Benim şu çantayı da aldım. Elimdeki bu çanta gibi, backpack çanta sanırsam. Sağ tıkladım, bakalım. Envanterim büyümüş olması lazım. Sanırsam şu görmüş olduğunuz bariyerler dolduramıyorum ve çantayla oraları açacağım. Ve bir dakika bir bakayım. Bir kez daha açıyorum. Ben pek anlamadım. Neyse. Bir ortaya gitmeye deneyeceğim. O zaten yardırdı direkt. Koş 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 koş. Sandığı açtım. Taş kılıç var. Değiştiririz. Güzel. Cam bloğu da alırım. Şimdi arkadaşlar buradan aşağı iniyorum. Burada kutu varsa açacağım ona göre. Şöyle, evet, kutu buldum, güzel. Buradan yine backpack. Ok buldum. Kartopu tamam. Benim şu an zırha ihtiyacım var. Çünkü iki tane zırh bariyerim full. Bu kadarcık zırh beni koruyacağını sanmıyorum ama bakacağız artık. Bu arkadaş yan base'e mi gitmiş? Neyse, buradan bir şalkır kutusu bakalım. Bir dakika, buradan başkaları buraya gitmiş herhalde. Bir gideceğim. Burada bir nickname gördüm. Şu sandığa bakacağım. Demir kılıç buldum. Demir kılıç olabilir. Aa, ok deniyor, ok deniyor, ok deniyor. Öldüm be. Ya abi sen bilgisayar oyuncusu olabilir misin?
Bak mobilden oynadığım için biraz sıkıntı oluyor böyle işte. Biraz değil, bayağı bir sıkıntı oluyor. O da onun takım arkadaşı sanırsam. Evet arkadaşlar, tekrardan Galaxy'nin lobisine geldim. Buradan eğlence moduna giriyorum. Tıkladım. The Entity, parkur var. Playground neymiş? Maden. Madenle alakalı bir yer. Neyse ben şuna bakacağım, merak ettim. Evet tıkladım. Evet arkadaşlar, şu anda giriş yaptık. Burada bir yaratık tarzı bir şey var ve elimde fener tutuyorum. Korku oyunu gibi bir şey sanırım bu. Pek korkacağımı sanmıyorum ama bakacağız. Bak. Aa, böyle açıp kapayabiliyorum, güzel. Aa bir dakika, bunun bir yakıtı var bak, fuel yazıyor, yani bunun bir süresi var. O zaman kullanmayalım. Ama kullanmazsam da hiçbir yeri göremiyorum doğru düzgün. Neyse buradan bir çıkalım. Burası kapalı zaten. Abi bura nere böyle ya? Buradan mı gideceğim? Sanırsam buradan gidiyorum. Burayı kırmam mı gerekiyor, açmam mı gerekiyor, ne yapacağım? Evet, burada bir yer buldum. Burada dikkatimi çeken ya da beni ilgilendiren bir şey var mı diye bakıyorum. Bir dakika, bu hareket etti. Sanırsam hareket etmesi gerekiyordu. Oha! Jumpscare yedim, gördünüz mü? Neyse. Bir dolaşalım, devam edelim, dolaşalım. Konuşamadım. Burada bir şeyler var işte. Burada bir dakika, ben bu fıçıyı açamıyorum. Neyse devam edelim. Devam, devam, devam. Geziyorum, geziyorum ama bir yere varamıyorum. Yoksa ben eski yere geri mi döndüm? Evet, geri dönmüşüm. Bir ses geliyor. Titriyor. Oha, gördünüz mü? Evet arkadaşlar, kaybettik. Bu yaratıkmış bizi öldüren. Bakın şöyle göstereyim.
Ha, benim cesede bak ya. <laughs> Şuna bak. Bak bak, kanalın logosu bak. Yani logosu demeyeyim de. Ha, geri döndüm. Şöyle göstereyim. Kanalımın ve benim nickname'im Minecraft skinimin arka tarafında duruyor. İlk harfi W yani. WLADk0 diyen var. WLADk0 diyen var. Siz nasıl dersiniz bilmem de. Evet arkadaşlar, buradaki figürleri de incelemek istiyorum. Size de göstermek istiyorum. Bunlar sanırım paralı şeyler. Ama şu şey dikkatimi çekti. Tasarımlar mükemmel yani bak. Şu köpek burada, bunu bilmiyorum. Avatar yazıyor. Evet, avatarmış. Bu da avatar. Ha, bir hani avatarla alakalı bir film mi dizi mi ne vardı? Çizgi film mi? Ondan esinlenerek yapılmış bir şey mi bilmiyorum. Dropship yazıyor. Evet, şu arabayı gösterecektim. Araba çok güzel tasarlanmış yine. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Video gayet eğlenceliydi bence. Sizi de eğlendirdiğimi düşünüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.